Elazığ Belediyesi'nin geçtiğimiz Ramazan ayında başlattığı tematik iftar programları bu Ramazan ayında da devam ediyor. Tematik iftar programlarının ilki yetim çocuklar ve ailelerinin katılımıyla gerçekleştirildi. Programa Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu, Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz ve eşi Nebahat Yanılmaz'la Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Hasan Uzun ve çok sayıda davetli katıldı. İftarın ardından bir konuşma yapan Başkan Mücahit Yanılmaz, Doğu Türkistan'da ve Çin'de Müslümanlara yönelik bir zulmün yaşandığını ifade ederek, buralarda Müslümanların oruç tutmasına, namaz kılmasına müsaade edilmiyor. Çin her geçen gün baskı ve zulmünü artırıyor. Bu vesileyle dünyanın farklı noktalarında mazlumlara uygulanan zulmün bitmesini diliyorum dedi.
Elbette bizler dünyada olan bu zulümlere karşı sessiz kalamayız. Hani bir zulüm gördüğünüzde, bir kötülük gördüğünüzde gücünüz yetiyorsa onu elinizle düzeltiniz. Gücünüz yetmiyorsa sözünüzle ona karşı olduğunuzu ifade ediniz. Ona da gücünüz yetmiyorsa içinizden buğz ediniz. Biz elbette Türkiye'de bulunan Müslümanlar olarak hem Çin'de zulüm gören kardeşlerimizin yanında olduğumuzu buradan ifade ediyoruz. Hem dünyanın değişik yerlerinde zulüm gören bütün mazlumların yanında olduğumuzu, zalimlerin de karşısında olduğumuzu özellikle buradan, bu anlamlı geceden bütün dünyaya duyurmak istiyoruz.
Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu ise kardeşlik iftarını geleneksel hale getiren Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz'a teşekkür ederek, kişi ve kurumlar olarak yetimlerle ve darlık içinde olan vatandaşlarla yakın olmaya gayret gösterdiklerini söyledi.
Bu vesileyle bu kardeşlik yemeğini geleneksel hale getiren belediye başkanımıza ve belediye başkanlığımıza çok teşekkür ediyorum bu güzel davet için ve iftar için. İslam dini, dinimiz yetimlerin himayesine, yetim hakkının korunmasına, yetim hukukunun korunmasına çok büyük önem atfetti, atfetmiştir. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette, birçok surede, birçok ayette ve Peygamber Efendimiz'in birçok hadisinde yetimlere verilen önem apaçık ortaya konmuştur. O kadar ki belediye başkanımız da bahsetti. Hazreti Peygamberimiz bu dünyada yetimleri himaye edenlerin cennette kendisiyle yan yana olacağını müjdelemiştir. Bundan daha büyük bir e, önem atfı olamaz.
Dolayısıyla bizler de gerek kişi olarak, değer, gerek devlet olarak, vali olarak, belediye başkanı olarak her daim yetimlerimize, fakirlerimize, zorluk içerisinde bulunanlara, darlık içerisinde bulunanlara yakın olmaya gayret gösteriyoruz.
Başkan Yanılmaz tarafından çocuklara hediyelerinin verilmesinin ardından program günün anısına toplu hatıra fotoğrafı çektirilmesiyle sona erdi.